Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mert Celal'le puf puf poğaça yapacağız. Mert Celal, malzemelerimizi sayalım mı anneciğim? Bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı sıvı yağ. Şöyle anlatayım. Bir yumurta ve bir yumurta sarısı. Fakat ben akını boşa gitmesin diye içine ekledim. Yani 1,5 yumurta oldu. Bir de akısı, o da üzerine sürülmesi için. Evet anneciğim. 2 yemek kaşığı toz şeker. 2 tatlı kaşığı da tuz. Bir paket yaş maya diyordu. Ben de elimde toz maya olduğu için toz maya kullanacağım. Ve 6-7 su bardağı elenmiş un. Ve oğlum başlıyoruz. Evet. Şimdi öncelikle Mert Celal suyumuzu ekliyoruz. Ekler misin anneciğim? <laughs> Neşeli Mert Celal. Ekle. Bir. <clears throat> Sütümüzü de ekleyelim. Evet. Sütümüzü önce sıvıları ekliyoruz. Ondan sonra katıları. Bir süre sıvıları karıştıktan sonra katıları ekleyeceğiz. Evet anneciğim, bir dakika. İyice bir. Evet. Yumurta. Yardım edeyim ben oğluma. Aferin. Bir dakika bir tane. Şeker. Evet. Dök. Boşalt. Şeker. Toz şekerimizi de ekledik. Bir paket toz maya. Aferin sana. İyice. Tamam. Şimdi karıştıralım oğlum. Karıştır. Önce yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş karıştır bakalım. İyice karıştır. Evet. Bir süre karıştıralım. Bekletelim bir 5 dakika. Karıştırdıktan sonra. Evet. Maya biraz kabardıktan sonra ben de yardım edebilir miyim? Bakın arkadaşlar. Şöyle. Mert Celal karıştır. Karıştır bakayım oğlum. Evet ama ellemeyelim anneciğim. Karıştır. Aferin oğluma. Ne yapıyorsun sen anneciğim? Kolay gelsin Mert Celal. Bana yardım etmeyi çok seven bir oğlum var benim. Değil mi Mert Celal? Hadi beraber yapalım mı? Ama istemez ki ona yardım edelim. Dur birazcık. Kaşık. Bu kaşık. Tamam Mert Celal, bekletelim mi anneciğim? 5 dakika bekleyelim. Tamam mı anneciğim? Bunu böyle şey yap. Bir bakalım oldu mu? Evet. Şimdi biz 5 dakika bir bekleyelim. Maya biraz kabarsın. Ondan sonra katılar ekleyeceğiz. Tamam mı anneciğim? Evet. Arkadaşlar 5 dakika bekledik ama Mert Celal tabii sabırlı olamadı. Şimdi unumuzu ekleyeceğiz. Hadi yardım edeyim ben sana. Hadi dökelim. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş döküyoruz. Mert Celal de bu arada kendi unladı.
Aferin. Döktük. Tuzumuz vardı anneciğim. Tuzumuzu da ekleyelim. Dur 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 bekle. Tuzumuzu da ekliyoruz. Bir dakika anneciğim. Karıştırıyoruz. Elini hayır ıslatma bak. Bununla karıştırıyoruz Mert Celal. Tamam. Yoğuracaksan yoğurabilirsin anneciğim. Ama ben senin elini katlayayım. Dur. Tamam Mert Celal hadi yoğur bakalım. Hadi yoğur. Dur anne bu elinde. Dur anneciğim. Ay pardon. Elini hep un ettin annem. Hadi şimdi yap bakalım. Bakın arkadaşlar. Mert Celal yoğuruyor. Yoğur bakayım anneciğim. Yoğur. Hadi bakalım. Evet bir şey olmaz hadi yoğur. Hadi yoğur bakalım nasıl yoğuruyordun az önce. Göster bakalım. Hadi yap. <laughs> Ama ben seni bekliyorum anneciğim. Ellerine bak, pamuk elleri. Hamur oldu. Hadi böyle böyle yoğur. Bak anne nasıl yapıyor bak. Böyle bak. Evet. Hayır üstüme sürme. Üstüme sürme. Hayır anneciğim. Anneciğim. Bakın arkadaşlar şöyle elimizle bir yoğuralım öncelikle. Şöyle. Şöyle. Mert Celal. Bak. Hadi sen de yoğur. Bana yardım eder misin anneciğim? Koy elini koy. Hadi bakalım yardım et. O bir şey olmaz anneciğim. Biraz tikli sanırım. <laughs> Alışamadı. Anneciğim bak benim elimde oldu. Bak. Wow. Mert Celal. Bak. Bak annenin eline bak. Gördün mü? Güzel bir poğaçamız olacak. Puf puf poğaça olacak anneciğim. Yiyeceksin sonra sen. Hadi yap. Hadi yap bakalım. Aferin sana. Arkadaşlar benim oğlum çok güzel yardım ediyor biliyor musunuz? Annesine yardım etmeyi hep sever. Böyle mutfak işlerinde Mert Celal hemen yardım eder. Hiç kaçmaz. Şöyle biraz yoğuralım. Hamurun yumuşaklığı kulak memesinden biraz tık daha yumuşak olsa çok çok iyi olur. Hem daha böyle yumuşak olur. Daha lezzetli olur. Anneciğim kolunu indirme. Ah be oğlum üstünü batırdın. Bekle biraz. Biz ne yapıyoruz Mert Celal? Evet bak anne hamur yapıyor. Benim oğlum da yardım ediyor bana. Değil mi? Değil mi Mert Celal? Dur anne biraz halletsin. Olunca sen yoğurursun.
Bakın. Bir tık daha olması gerek. Çünkü çok cıvık. Şöyle hafiften unu serpiyorum. Çünkü çok cıvık, aşırı cıvık geldi.
Baba git.
Evet. Şöyle kaşıkla da. Dur anneciğim, elimizi. Evet. Kalan unu boşalttı. Aferin benim akıllı oğluma. Şöyle elimizi kaşıkla temizleyelim bir.
Baba.
Ne oldu? Sen bana yardım ediyor musun Mert Celal? Hı? Sen anneye yardım ediyor musun? Hı hı. Şöyle. Un bayağı yumuşak geldi ya gözüme. Azar azar alıp böyle serpiyorum arkadaşlar, hani çok değil yani. Bazen göz kararı olarak kendimiz ayarlayabiliriz. Çünkü bazen ölçüdeki gibi tutamayabilir. Olmuyor da bazen. Şöyle göz kararı serptim biraz. Böyle iyice şimdi oldu. Evet oldu. Bak Mert Celal oldu. Anneciğim. Evet, bak oldu, bayağı oldu hatta. Güzel oldu değil mi Mert Celal? Evet, hadi sen de yoğur bakalım. Arkadaşlarına göster nasıl yoğurduğunu. Nasıl yoğuruyorsun göster bakalım. Anneciğim. Ama benim biraz daha yoğurmam gerekiyor ki. Tamam tamam, çekileceğim çekileceğim. Ay hadi sen yap. Hadi sen yap bakalım. Arkadaşını göster nasıl yaptığını. O ne? Hamur mu? <laughs> Şöyle. Ne kadar çok yoğrulursa o kadar. Anneciğim ama öyle bak atıyorsun. Anneciğim olmaz öyle. Hayır öyle olmaz. Öyle yaparsan bana yardım etme. Olmaz annem, hamurumuz boşa gidiyor ama bak atıyorsun öyle. Atılmaz. Buraya koyulur. Hayır öyle elini öyle yapma. Bak elindekiler uçup gidiyor ama. Günah. Günah anneciğim, buraya öyle. Böyle buraya koy. Tamam mı? Hadi sen böyle böyle yap. Bakın arkadaşlar Mert Celal şimdi yapacak. Göster bakayım arkadaşlarına. Bakın arkadaşlar. Mert Celal nasıl yapıyor. Yap anneciğim. Hadi böyle yoğur.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Arkadaşlar kendinize hoşça kalın. Biz bir saat bunu dinlendirelim. Ondan sonra fırına vereceğimiz zaman tekrar geliriz. Tamam mı Mert Celal? <laughs> Neden çirkin yapıyorsun sen? Yüzüne bak. Yüzünde neler var? Un yapmışsın hep yüzünü. Aa, atmıyoruz ama. Atmıyoruz anneciğim. Şimdi hamurumuz dinlensin. Geleceğiz biz. Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hamurumuz kabardı. Bir saat bekledik. Hamurumuz kabardı. Şimdi ben sade ve haşhaşlı yapmayı düşündüm. Şöyle haşhaşı ezdim. Birazcık yağ ve bir tatlı kaşığı kadar da şeker ekledim. Haşhaşlı yapmayı düşünüyorum poğaçamı. Şimdi arkadaşlar biraz tezgahımı yağladım. Alıyoruz birazcık. Fazla almak istemiyorum şöyle. Göz kararı. Yalnız hamur çok güzel olmuş. Yumuşacık. Şöyle. Görünüyor mu acaba? Şöyle hafiften. Şöyle. Şöyle pide gibi tarzında. Lahmacun, pardon, pide diyorum. Şöyle. Şöyle. Şöyle çiçek gibi bir şey yapacağım. Şöyle. Bunu tepsimize koyalım. Bir sade bir haşhaşlı yapmayı düşünüyorum. Şöyle ufak olsun. Çünkü Mert Celal çok seviyor. Bu arada Mert Celal gelmedi. İçeride çizgi film izliyor. Gelmek istemedi. Ben de o yokken hızlanayım dedim. Şöyle. Evet. Bir sade bir haşhaşlı. Lezzetli oluyor arkadaşlar. Hani güzel oluyor haşhaş. Haşhaşlı bükme de çok güzel oluyor. Onu da tavsiye ederim. Hani yapın, çok güzel onun da lezzeti. Şöyle. Bakın arkadaşlar, hamur o kadar yumuşak, o kadar güzel ki. Şöyle çiçek tarzında. Böyle. Bakın arkadaşlar kim geldi? Mert Celal geldi. Hoş geldin oğlum. Arkadaşlar ben yaptım. Mert Celal gelene kadar ben hallettim. Bir dakika anneciğim. Şimdi ne yapacağız biliyor musun Mert Celal? Yumurtanı. Bak. Hadi sarısını süreceğim mi buraya? Şimdi ben Mert Celal'e yardım. Evet. Yumurtanın sarısı Mert Celal'den. Böyle sür anneciğim. Böyle. Böyle böyle. Evet. Bana bakar mısın Mert Celal? Hadi anneye bak.
Tamam. Birazcık buna batır bakalım. Gel. Tutayım ben. Şöyle. Tamam, ucundan ucundan fazla şey değil. Hop. Ama bak bak dökülüyor anneciğim. Böyle sürelim. Bak. Hop. Buna da. Bak buna da dökülmüş. Buna da yapalım. Mert Celal. Sen ne yapıyorsun anneciğim? O ne? Bakın arkadaşlar Mert Celal. Yavaş yavaş ama hepsini bir kere de yapma. Bir kere de yaparsan olmaz. Bakın. Tamam tamam sen yap. Ama bastırma. Bastırıyorsun olmuyor ama bak annem bastırıyorsun oğlum. Şöyle. Böyle. Böyle. Bunu da yap. Neyse ki var ya Mert Celal, iyi ki de hızlı yapmışım hamuru da. <laughs> Sana kalmamış. Yoksa ben bunu sabaha kadar yapamazdım Mert Celal. Ben de şöyle Mert Celal'e yarım bıraktığı... Aa, ağzını alma, hayır. Yarım bıraktıklarını tamamlayayım. Dur anneciğim. Mert Celal, sen neler yaptın bugün? Hı? Aferin sana. Aferin benim oğluma. Ne oldu? Evet. Önlüğün seni çıkardık ya. Çıkarmak istedin. Ben de çıkardım. Hı hı. Evet bakın arkadaşlar az kaldı. Mert Celal sen yapmak istemiyor musun? Yoruldun mu yoksa? Ne? Aa, batır oraya. Oraya batır. Tamam. Bunu da yap. Bak burada da var. Bunları da yap. Sen onu yapana kadar ben hızlı hızlı yapayım. Çünkü sana kalırsa hiç bitmeyecek bu işler. Değil mi Mert Celal? Değil mi oğlum? Dur, dur bekle. Oğlum senin bak fazla döktüğün yerleri ben alayım. Bazı yerlerde eksiklik var. Onları tamam. Ne oldu anneciğim? Bunu tut sen. Bunu tut. Bunu aldım çünkü bunda arkadaşlar var. Mert Celal tam yapamamış. Evet anneciğim. Evet. Oldu. Oldu mu Mert Celal? Ver anneciğim. Ver. Hoppa, teşekkürler. Şimdi susam. Hadi üzerine susam serpelim oğlum. Hadi böyle böyle üstüne serp. Anneciğim bana bak. Bana bakar mısın Mert Celal? Az az. Ay annem çok yapıyorsun. Bak böyle serpeceksin üstüne. Şöyle. Anneciğim böyle. Evet. Az az. Şimdi bunları yap. Yavaş yavaş. Aferin oğluma. Arkadaşlar Mert Celal çok böyle bu işleri çok seviyor ama azar azar al annem. Ama bak döküyorsun bir tanem. Mert Celal dökülmesin annem, yazık ama. Ama sen dökersen olmaz ki bak. Boşa gider.
Evet, Mert Celal artık yapmak istemiyor. Yoruldu çünkü arkadaşlar. Uykusu da geldi. Ondan hızlanayım ben. Hayır hayır, çeşmeyle uğraşma. Hayır hayır. Anne izin vermiyor. Bu arada arkadaşlar hepinize hayırlı Ramazanlar. Evet. Ne oldu? Evet. Dur dur, elleme elleme anneciğim. Elleme diyorum ama. Tamam arkadaşlar, oldu. Bakıyorum. Bütün aynen poğaçaları döktük. Oldu değil mi anneciğim? Bakın arkadaşlar. Oldu. Fırına vereceğiz değil mi anneciğim? Hadi bakalım. Fırınımızı önceden ısıttığımız 150 derece. Şimdi hop, fırına git bakalım. Oldu. Şimdi fırına koyduk anneciğim. Pişsin, tamam mı? Ondan sonra pişince yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız fırından çıkmıştır. Sahura hazırdır. Herkese afiyet olsun. Şöyle oldukça lezzetli görünüyor. Umarım tadı da öyledir. Hepinize iyi geceler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.